Evet, herkese hayırlı günler. Bugün size enfes bir çaylı kek tarifi vereceğim. Ee, bunun muhteşem bir de sosu olacak üzerine. Çaylı kek için gerekli olan malzemelerimiz: burada iki buçuk su bardağı unum var benim. Bir tepeleme yemek kaşığı sürme çikolata var. iki kaşık da kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı sütüm var. Bir su bardağı dolusu demli çayım var. Dünden kalan çay. Ee, değerlendirebilirsiniz böyle bu şekilde. yüz yirmi beş gram tereyağım var veya bir çay bardağı sıvı yağ kullanabilirsiniz. Bir paket kabartma tozu, bir paket burada şekerli vanilinim var. Bir e, su bardağı şekerim var. Yalnız ben burada tabii şekerini bir tık eksik kullanıyorum. Sizler bir tam su bardağı kullanabilirsiniz. Tamamen damak zevkine göre. üç yemek kaşığı burada kakaom var. Ve üç adet yumurta kullanacağız bu iş için. Orta boy yumurta. Şimdi çaylı kekimizin önce kek kısmının yapılış aşamasına geçelim. Şimdi tereyağımızı ve şekerimizi krem kıvamına gelinceye kadar çırpacağız. Daha sonra tek tek yumurtaları içerisine ilave edeceğiz. Her birini yaklaşık birer dakika çırpmak kaydıyla. Şimdi bunun üzerine şekerini ve tabii ki vanilin şekerini de ilave edeceğim. Ee, sıvı yağla yapacaklar için burada tabii ki yumurta ve şekeri önce çırpıyorsunuz. Daha sonra diğer malzemeleri, sıvı malzemeleri yavaş yavaş ekliyorsunuz. Ben şimdi tereyağla çırpacağım. Krem bir, kremsi bir kıvama getireceğim. Daha sonra tek tek yumurtaları ilave edeceğim. Evet, e, burada tabii ki önemli olan e, tereyağının oda ısısında olması ki daha kolay çırpabilmek için. Evet, şimdi bunun içerisine yumurtaları tek tek kıracağız. E, ve her birini birer dakika boyunca çırpacağız. Evet. İlk yumurtadan başlıyoruz çırpmaya. Evet, ikinciyle devam ediyoruz. Evet, şimdi üçüncüyü kırdık ve karıştırıyoruz. Evet, şimdi sütümüzü ilave ediyoruz.
Ve çayımızı ilave edeceğiz. Şimdi bunu kenara alıyoruz ve e, unumuzu, kakaomuzu ve kabartma tozumuzu karıştırıp daha sonra içerisine ilave edeceğiz. Şimdi bunu kenara alıyoruz ve içerisine eleyeceğiz. İki parça halinde eleyeceğim. Çünkü tozup etrafı batırmasını istemediğim için iki parça kafidir. Evet, bu da şimdi ikinci parçası ve karıştırıyoruz. Evet, şimdi bu esnada içerisine çikolatamızı ilave ediyoruz. Evet, kekimizin hamuru hazır. İtiraf etmeliyim, anlatılmaz yaşanır. Kaselere doldur. Muhallebi niyetine ye. Yani o kadar pişirmeye bile gerek yok. Şimdi bunu kek kalıbına dökeceğim. yüz seksen derecede kırk ila elli dakika arası fırından fırına değişmek koşuluyla pişireceğiz. Evet, burada kırka yirmi bir e, kek kalıbım var. Borcam kek kalıbım. Şimdi bunun içerisine kekimi döküyorum. Her tarafına eşit şekilde yaydıktan sonra önceden ısıttığım fırınıma göndereceğim. Kekim pişecek. Soğudu, soğumaya başlarken ben sosunu yapma aşamasına geçeceğim. Çünkü birinin sıcak birinin soğuk olması gerekiyor. Şimdi bunu güzelce eşit şekilde yayıyoruz. Evet, şöyle ileri geri sallıyoruz. Aradaki hava boşluklarını almak için görüldüğü üzere kabarcıklar çıkıyor. Evet. Tabii bunu bu şekilde birkaç defa hafif hafif yere de vurabilirsiniz. Ama gerek yok bence, böyle biraz salladığınız zaman zaten görüldüğü üzere kabarcıkların birçoğu çıktı. Evet, şimdi ben kekimi fırına gönderiyorum.
Evet, kekimiz yaklaşık otuz beş dakikada pişti. Dediğim gibi fırından fırına değişir. otuz, kırk ila elli dakika arasıdır. Benim şu anda otuz beş dakika içerisinde kekim pişti. Kürdan testini de tabii ki unutmuyoruz. Her zaman olduğu gibi çapraz kürdanımızı içerisine batırıyoruz. Görüldüğü üzere. Şimdi bunu soğumaya bırakıyorum. Bu da bir kenarda soğuyarken ben de sosunu yapmaya geçeceğim. Evet, sosumuz içinde burada yine bir çay bardağı demli bir çayımız var. Ee, yine dünden kalan çayımızın devamı. Bir paket şekerli vanilinimiz var. Yine bir çay bardağı şekerim var. üç yemek kaşığı dolusu kakaom var. iki su bardağı süt kullanacağım. yüz gram burada çikolatam var. Sizler normal çikolata da kullanabilirsiniz. Sütlü çikolatadır bu bu arada. Ee, ve bir yemek kaşığı tepeleme unum var. Şimdi sosumuzun yapımına geçelim. Öncelikle unumu, şekeri, şekerli vanilini, kakaoyu tencereme alıyorum. Şöyle bir karıştırayım. Hepsi birbirine bir geçsin önce. Daha sonra üzerine iki su bardağı süt ekleyeceğim. Ve bir çay bardağı demli çayımı ilave ediyorum. Çok böyle yoğun bir muhallebi istemiyorum. Birazcık duru olması gerekiyor ki kekimin içerisine de sirayet etsin diye. Bunu güzelce karıştırıyorum. Ocağımın altını açacağım ve ağır ağır karıştıraraktan pişmeye bırakacağım. Evet, sosum kaynadı. Görüldüğü üzere göz göz olmaya başladı. Şimdi ben bunun içerisine burada küçük bir değişiklik yaptım. Şimdi ben bunun içerisine kuvertür atacağım. Bu da yine sütlü çikolata. Diğerlerini de yine kekimin üzerinde değerlendireceğim. Bunu eritene kadar ocağın altını kapatıyorum ve eritene kadar karıştırıyorum. İçerisine bir yemek kaşığı da tereyağı ekleyeceğim. Onu malzeme listesinde unuttum galiba söylemeyi. Bir yemek kaşığı da tereyağı girecek birazdan içerisine. Evet, sosum hazır. Tereyağı da çikolata da eridi içerisinde. Şimdi bunu kekimin üzerine, e, soğumaya yakın ılımış olan kekimin üzerine transfer edeceğim.
Çok katı olsun istemedim. Biraz duru bıraktım ben bunu. Sizler dilerseniz iki yemek kaşığı un ilave edip biraz daha katı yapabilirsiniz. Çünkü bir tık da kekin içerisine geçmesini istediğim için şöyle üzerine olabildiği kadar eşit şekilde düzlüyoruz. Sallayarak da yapabilirsiniz bunu tepsinizi. Bu şekilde. Evet, şimdi bunu tamamen soğuncaya kadar bir kenara bırakacağız. Tamamen soğuduktan sonra dilediğiniz şekilde üzerini süsleyip servis edebilirsiniz. Afiyetle tüketebilirsiniz. Evet, gerçekten de anlatılmaz, yaşanır. Fikir bizden, yapması sizden. Videomuzu izledikten sonra beğenirseniz, sayfalarınızda paylaşırsanız, yorum, ufak da olsa bir yorum yazıp abone de olmayı unutmazsanız bizler de seviniriz. Dua eder, dua bekleriz.